Bismillahirrahmanirrahim. Nahl suresi otuz sekizinci ayeti kerimeden kırkıncı ayeti kerimeye kadar. Yüce Rabbimiz burada kıyamet gününe, yani ölümden sonraki hayata işaret buyurmakta. Daha önceki ayeti kerimelerde Yüce Rabbimizin tevhidine, birliğine işaret buyurmuştu ve de Hazreti Peygamber Efendimizin risaletinin önemine vesaire bu tür konulara işaret etmişti ki, müşriklerin akıbetinin cehennem ateşi olacağına, inananların, müminlerin mükafatının da cennet olacağına dair ayetler geçen ayetlerde bulunmaktaydı. otuz sekizinci ayeti kerime hakkında da şöyle bir rivayet nakledilmektedir ki, Müslümanlardan birinin müşriklerden birinden bir alacağı vardı. Ve de o da o müşriğin yanına gitti ve de kendi alacağını istedi. O da vermekte direniyordu ve de Müslüman böyle bir durumda dedi ki, ölümden sonraki karşılaşacağımız şeye andolsun ki, böyle bir yemin ederek adama parasını istediğini vurgulamak istedi. Yani kıyamet gününe işaret etti. Yani öldükten sonra her şeyi açığa açacak, o zaman anlayacaksın gibisinden. Adam da alaycı bir şekilde ve de yeminler ederek dedi ki, ben yemin ederim ki ölümden sonra hiçbir şey olmayacak ve de kimse kimseyi diriltmeyecek. Yani siz ki diyorsunuz ki Allah insanı yeniden diriltecek, hesaba çekecek vesaire. İnsan öldükten sonra yok olup gidecek. Yeniden dirilme diye bir şey söz konusu değildir. Ayet-i kerime nazil oldu ve de o müşriye cevap verdi. Şöyle buyuruyor otuz sekizinci ayet-i kerimede. Bismillahirrahmanirrahim. Ve aqsamu billahi cehde eymanihim la yeb'asullah men yemut. Onlar çok şiddetli bir şekilde yemin ediyorlar. Cehde eymanihim. Yani tam bir şekilde, böyle bir kararlı bir şekilde, emin bir şekilde yemin ediyorlar ki Allah ölümden sonra kimseyi diriltmeyecektir. Herkes bu dünya hayatında öldükten sonra yok olup gideceklerdir. Bela va'den aleyhi hakka. Yüce Rabbimiz devamında da buyuruyor ki, hayır hiç de öyle değil. Bu verilmiş olan bir sözdür. Bela. Evet. Va'den aleyhi hakka. Hak üzeri verilmiş olan bir vaat ve de sözdür bu. İnsanlar öldükten sonra dirilecekler ve de yaptıkları her şeyin hesabını Yüce Rahman'ın katında, huzurunda vereceklerdir. Yani hem bir taraftan bela hem bir taraftan hakka kelimelerinin burada gelmesi konunun ne kadar ciddi olduğunu ve de bir tekittir ki ölümden sonraki hayat mutlaka ve mutlaka olacaktır. Ama nedir? وَلَاكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Ama insanların çoğu bunu bilmemektedirler, bunu akıl etmemektedirler.
Ne yazık şimdiki devrimizdeki insanlar da bu şekildedir. İnsanlar ölümü unuttular ne yazık. Öleceklerini, kıyamet gününde hesap vereceklerini, cenneti, cehennemi unuttular ve öyle bir şekilde yaşıyorlar ki sanki hiç ölüm diye bir şey olmayacak. Herkes istediğine ihanet ediyor, istediğine hiyanet ediyor, istediğinin malını yiyor, istediğinin onurunu, haysiyetini zedeliyor ama hiçbir şey umurunda değil. İnsan niye bu haldedir? Ölümü unuttuğundan dolayı. Ölümden sonraki hayatı olan inancını kaybettiğinden dolayı. Allah herkese iman nasip eylesin inşallah Teala. otuz dokuzuncu ayet-i kerimede ise ölümdeki, ölümden sonraki hayatın, kıyametin hikmetlerinden sadece bir tanesine Yüce Rabbimiz işaret buyurmakta. Yani biz ölümden sonraki hayatı niye karar kıldık? Niye böyle bir şey olmasını sağladık? Yani biz de isteseydik insanoğlunun sadece dünya hayatında yaşamasını sağlar, sonrasında da yok olup gitmesini sağlardık. Yani dediğim gibi bu sadece bir hikmetinden sadece bir tanesidir. Yoksa kıyametin olması hem bir taraftan insanın tekamülü için gereklidir. Çünkü insan hesaba çekileceğini bildiği zaman daha da güçlü bir şekilde bu dünya hayatında hareket eder, şeytana uymaz. Bu dünyada insanın yaptıklarının karşılığının verilmesi gerektiğinden dolayı adaletin tecellisi ve yerine getirilmesi için de ölümden sonraki hayat gereklidir. Ayrıca bu dünya hayatının bir hedefi olmasından dolayı ölümden sonraki hayat gereklidir. Ve ayrıca Allah'ın lütfunun ve de inayetinin devamlılığı açısından, yani Allah sadece bu dünyadaki nimetleri bize vererek demiyor ki tamam bu kadar yeterlidir. Bu nimetlerin devamının gelmesi için de Yüce Rabbimiz ölümden sonraki hayatı bizler için karar kılmıştır. İşte o hikmetlerden birisi de Yüce Rabbimiz buyuruyor ki لِيُبَيِّنَ لَهُمُ الَّذ۪ي يَخْتَلِفُونَ ف۪يهِ. Dünya hayatında üzerinde tartışıp durdukları şey sonlansın diye. Yani müşrikler diyorlardı ki işte ölümden sonra hayat yoktur. İşte bu çürümüş, yok olmuş, üst üste gelmiş olan bedenler yeniden mi diriltilecektir vesaire. İşte öldükten sonra bütün perdeler insanın gözünden kalkacağından dolayı, hakikatler önüne serileceğinden dolayı artık ölümden sonra hayat var mıdır yok mudur tartışması son bulmuş olacak. Çünkü ölümden sonra hayat var mıdır tartışması sadece bu dünyaya özel bir şeydir. İnsan öldükten sonra gözünü kapatıp ruhu bedenden çıktıktan sonra bütün hakikatleri zaten görecektir ve de bu şekilde o tartışılan bu konu tamamıyla yok olmuş olacaktır.
وَلِيَعْلَمَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اَنَّهُمْ كَانُوا كَاذِبِينَ. Ve bu şekilde de Allah tekrardan müşriklerin ve de kafirlerin ne kadar yalancı olduklarını ispat ediyor. O zaman dönüp diyecekler ki ha demek ki biz hata yapmışız, biz yanlış yapmışız ama bu hata ve yanlıştan dönmenin imkanı olacak mı? Hayır. Onun için de Allah insanoğluna akıl vermiştir, fikir vermiştir. İnsanoğlu da bu aklını ve de fikrini kullanma konusunda cimri olmamalıdır. Aklını kullanmalıdır. Hazreti Ali'den Allah'ın selamı ona olsun bir cümle vardır ki zannedersem şöyle buyuruyor. İnsanlar uyuyorlar, öldüklerinde uyanacaklardır. Ya da insanlar ölüdürler, öldükten sonra dirileceklerdir. Yani insan ölümünden sonra perdeler tamamıyla insanın gözünden kalkacağından dolayı, hakikati aynıyla göreceklerinden dolayı artık her şey onlar için ayan beyan olacaktır. Hiçbir tartışma söz konusu olmayacaktır. kırkıncı ayeti kerimede ise Yüce Rabbimizin sonsuz gücüne ve de kudretine işaret buyurmakta. Buyuruyor: Ennema kavluna li şeyin, bizim herhangi bir şey için sözümüz, İzâ eradnâ, ne zaman onu irade etsek, en negûle lehu kun feyekun. Biz ona sadece olmasını söyleriz, o da oluverir. Yani kıyametten sonraki hayatı imkansız mı düşünüyorsunuz? Düşünmeyin. Sizi yoktan var eden zaten Allah'tır ki sizi yoktan var etti. Siz hayatta değildiniz. Bu evren yoktu, hiçbir şey yoktu, güneş sistemi yoktu, galaksiler vesaire yoktu. Allah sadece bir anda irade etti ve de bunların hepsinin olmasını sağladı. Hatta ayet-i kerimede buyuruyor ya, benzeri Yasin suresinin sonunda da vardır. Buyuruyor ki, der ki kun feyekun, ol der ve de olur. Aslında bu da yine biz anlayalım diyedir. Yoksa hiç ol demesine bile gerek yok. Allah'ın zaten irade etmesiyle bir şeyin oluşması o andadır. Yeter ki irade etsin. Yani biz kendi kafamızda bazen herhangi bir dağı, bahçeyi tasavvur ederiz ya. Yani ben şu anda düşünüyorum bir tane güzel bir dağ, üzerinde karlar, etrafı bulut, arkasında güneş parlıyor. Güneşi sildim, yerine işte gece olsun, yıldızlar, ay olsun. Hemen insan tasavvur edebiliyor yani. Bizimki tasavvur ettiğimiz anda zihnimizde oluşan bu görüntüler Allah için de nedir? O istediği şeyin olmasının bir benzeridir. Allah da aynı şekilde diyecektir ki ben böyle bir şeyin olmasını istiyorum ve de iş bitecektir. Bu kadar. Onun için basit bir şeydir herhangi bir şeyi olmasını sağlamak.
Allah'ın gücü ve kudreti her şeye yetiyor. Ondan dolayı da buyuruyor ki dua ettiğiniz zaman Allah'a demeyin ki ya acaba bu olur mu olmaz mı? Allah'ın yapamayacağı hiçbir şey yoktur. Onun için dua ettiğiniz zaman duanızı edin. Bol bol dua edin. Her şeyi edin. Büyük dualar edin. Onun için sıkıntı yok. Senin hakkında o ettiğin dua hayırlıysa Allah mutlaka kabul edecektir. Ennema kavluna li şeyin. Bizim herhangi bir konu için sözümüz şudur ki, İzâ aradnah, biz onu ne zaman irade etsek, en negûle lehu kun feyekun. Biz ona ol deriz, o da oluverir. Nahl, Nahl suresi kırkıncı ayeti kerime idi. Yüce Rabbimiz inşallah ki akıbetimizi, sonumuzu hayırlı eylesin. Bizi Kur'an'dan, peygamberinden, ehli beytinden ayırmasın. Yüce Rabbimiz inşallah ki imanımızı korusun.